Herkese merhabalar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber sizlerle bir sayma ve olasılıktan bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Yukarıda iki büyük daire etrafında büyük dairelere teğet olan küçük çemberler verilmiştir. Daireler içerisinde yazan sayılar bu daireye teğet olan küçük çemberlerden kaç tanesinin kırmızı renk ile boyanacağını göstermektedir. Buna göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Mesela bu sol dairemizde burayı boyarsam kırmızıya, sağdaki daireden artık bir tane boyadığım zaman şart sağlanmış oluyor. Bir böylesini yapacağız. Bir de ortak olanlar boyanmadığı zaman, ortak olanlar boyanmadığı zaman mesela bunların boyanmadığını varsayalım. Şurayı boyayalım. Şurası boyalı kalsın ve tekrar burayı boyamak zorunda kalacağız. Sorunun anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi soruyu sileyim. Sonra çözüme geçelim. Öncelikle soruda ortak olanların bir tanesini boyayalım. Burayı mı boyayacağız, burayı mı boyayacağız bilmiyorum. O yüzden ikinin birlisi. Artık soldaki daire tamamlanmış oldu. Görevini yerine getirdi. Ve sağdaki dairede mesela varsayalım ki burası boyandı. Kaç tane daire kaldığına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu alamayız çünkü soldaki daireye ortak olur. Çarpı beşin birlisi. Birinci durumdu. Şimdi ikinci durumu inceleyeceğiz. Artı diyorum. Ortak olanları almayalım. Zaten soruda da öyle açıklamıştık. O yüzden dördün birlisini almak zorundayım buradan. dört taneden bir tanesini seçiyorum. dördün birlisi. Artı diyorum. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beşin ikilisi. Şöyle beşin ikilisi oldu. Burası kaç yapıyor? Şurada çarpma olacak. kırk yapar. kırk yapar. Burası da on yapıyor. İkisini topladığımız zaman cevabımız elli. B seçeneği.